Arkadaşlar videoya hoş geldiniz. Bugün Bitcoin'in ve altcoin'in önemli bir değerlendirmesini gerçekleştireceğim. Bildiğiniz üzere 29.000 dolarlardan 25.000 dolara kadar bir iğne geldi. Anlık olarak da 26.400 dolarda Bitcoin gezinmekte. Önümüzdeki günlerde nasıl bir hareket gerçekleşebilir? Uzun vadede Bitcoin ne olacaktır gibi sorulara yanıt vermeye çalışacağım. Analizlerimize geçmeden önce kripto paralarda son gelişmeler ve analizlerden haberdar olmak için abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdi analiz kısmına geçecek olursak arkadaşlar, bizim 25.000 dolarda bir desteğimiz vardı ve bir yükselen trendimiz vardı. Yani önemli husus arkadaşlar bizim yükselen trendimiz. Yani en son Bitcoin analizimizde de bu yükselen trendten bahsetmiştik. Yani burada bir sarı çizgi vardı. Buraya değdikçe tepki yükselişlerini gerçekleştiriyordu. Yani kötü senaryo gerçekleşti arkadaşlar. Yani bu yükselen trend 28.000, 27.800 dolarda duruyordu. Hatta şöyle göstereyim arkadaşlar. Saatlik grafiğe baktığımızda burada biraz tutunmaya çalıştı arkadaşlar. Çok zayıf da olsa. Ya burada düşüşlerini gerçekleştirdi. Bir iki tane yeşil mum atmaya çalıştı burada arkadaşlar. Yani 2-3 saat tutunmaya çalıştı bu yükselen trendde. Ama satışlar çok baskılı geldi. Satışlar çok baskılı gelince 2 saat içinde, yani 2 tane kırmızı mum da çok sert düştü. Bunun sebebi yükselen trend kırıldı arkadaşlar. Yani 2 saat içinde Bitcoin'de %10'luk bir değer kaybı yaşandı. Ya bu yüzden ötürü arkadaşlar yükselen trendler bitti. Artık düşüş trendine geçeceğini düşünmekteyim Bitcoin'de artık. Yani genelde ne olur arkadaşlar? Yükselen trendler gerçekleşir böyle. En sonunda yükselen trend kırıldıktan sonra düşen trendler başlar. Yani bu döngü bu şekilde devam eder arkadaşlar. Ya ben bu arada ya tamam Bitcoin düştü, altcoin'ler düştü falan vesaire ama ben düşüşe üzülmedim arkadaşlar. Bunun sebebini hemen açıklayayım. Ya çünkü arkadaşlar 2 aydır Bitcoin'de bir yatay seyir vardı. Bu cidden çok sıkıcıydı. Yani ben kendi açımdan konuşuyorum. Şöyle Bitcoin 29.000 30.000 dolarlar çıktı. Bakın bu bölgelerde çıktı gördüğünüz üzere. Ve kaç gün yatay durmuş hemen ona bakalım arkadaşlar. Ya burada 56 gün 20 saat, yani 57 gün diyelim. 57 gündür arkadaşlar Bitcoin hiçbir hareket yapmadı. Yani bir yeşil mum, bir kırmızı mum, bir yeşil mum diye hareketlerini gerçekleştirdi. Ya şu anda en azından piyasaya bir canlılık geldi arkadaşlar. Yani yatay durmasından iyidir. En azından düşüşler gelsin ki arkadaşlar yükselişe daha da yakınlaşalım. Yani ben düşüşler geldikçe şuna inanıyorum. Yükselişe bir o kadar yakınlaşıyoruz. Yani yükseliş sezonlarına daha da yaklaşıyoruz demek oluyor. Şimdi asıl hareket şu an ne olabilir arkadaşlar? Yani ben tahminlerime göre, bu arada yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım kararlarınızı kendiniz verin. Genelde arkadaşlar yükselen trendler kırıldığında ilk başta bir retest gerçekleşir. Retest nedir?
Trendi kırdığını onaylamak için yeniden bir yükseliş yapar. O yükselişte arkadaşlar şu anda 28.000 dolar tekabül ediyor ama bu yükselişi direkt anında bir gün içerisinde yapmaz muhtemelen. Yani kademeli yükseldiğini düşünürsek şöyle yapalım. Mesela örnek verelim. Bir hafta içerisinde yükseldiğini düşünürsek yani yine bu bölgelerde 28.000 dolar, 27.800 dolar. Ya bu bölgeye retest gelebilir arkadaşlar. Yani buralar çıktıktan sonra artık kademeli bir düşen trendine başlayabilir diye düşünmekteyim. Düşüş lokasyonlar nereler olabilir? İlk başta 25.000 dolar bölgesi. Yani eskiden burada da tutunmuş. 15 Haziran'da 25.000 dolar düştükten sonra 31.500 dolar kadar yükselişlerini yapmış. Ama buradaki önemli husus arkadaşlar, yükselen trend de buradaymış. Yani burada hem destek var hem de yükselen trend bölgesi var. O yüzden tepki yükselişi gerçekleştirmiş. Yani 25.000 doların ben çok güçlü bir destek olduğu düşünmüyorum. En azından bu bölge rahat kırılır diye düşünmekteyim arkadaşlar. Yani bu hemen olmayacak bu arada. Bir iki gün içerisinde kırılacağını düşünmüyorum. Ama kırılabilir de. Yani Bitcoin'e kötü bir haber gelir. Bir şey olur. Düşebilir. Yani en azından biraz daha orta vadede falan şu bölge gelebilir arkadaşlar. Yani potansiyel düşüş bölgesi ben 21.500 dolar olduğunu düşünmekteyim. Bu bölge rahat düşer gibi düşünüyorum. Yani en azından 21.500 gelebilir. Ve onun altında da 20.000 dolar bölgesi var. Yani eski hareketlerden örnek vermek istiyorum arkadaşlar. Yani 2018'de de bir boğa sezonu gerçekleşmişti. Bu boğa sezonundaki harekete baktığımızda şöyle göstereyim sizlere. Yani en azından Bitcoin uzun vadede ne olabilir? Yani uzun vade bekleyen de arkadaşlarımız var. Onlar için de yorum yapayım. Yani mesela Bitcoin burada 20.000 dolar seviyesine çıkmıştı ATH bölgesi. İlk düşüşlerini gerçekleştirdi. Sonra küçük bir boğa sezonu yaşandı. 14.000 dolar kadar. Yeniden düşüşünü gerçekleştirdi. Sonra mega boğa sezonu başladı. Yani burada da aynı hareket olmuş olabilir arkadaşlar. Yani ne demek istiyorum? Burada da yükseliş olmuş. Düşüşünü gerçekleştirmiş. Küçük bir boğa sezonu yeniden düşüş olacak. Yani en azından şu hareketi tamamlamış olabiliriz arkadaşlar. Eski hareketteki bu bölge. Yani biz şu anda bu bölgedeyiz. 32.000 dolar çıkmış. Şu anda 32.000 dolar çıkmış. 26.000'e düşmüş. Ya şu bölge efendim düşmüş. Şu anda yatay seyir olup yeniden bir büyük düşüşünü yapıp tepki yükselişlerini gerçekleştirebilir. Artık mega boğa sezonuna dönebilir. Buradaki düşüşünü ne kadar oranda yapmış ona bakalım arkadaşlar. Yani en azından 14.000'e çıkmış. Mesela şurada %53 düşmüş, yeniden yükselmiş ama şuradaki düşüşe bakalım. %70 falan düşmüş. Mesela 32.000 dolardan %70 düşmesine kadar ediyor arkadaşlar. Ona bakalım. Bayağı da düşüşü gösteriyor. Yani 9.500 dolarla gösteriyor. Ama bu kadar düşeceğini tahmin etmiyorum arkadaşlar. Yani çok büyük alım fırsatları olur %70 düşerse. Hem de piyasaya çok güven azalır diye düşünmekteyim. Yani en azından büyük yatırımcılar toplayabilir ama ya küçük yatırımcılarda çok büyük güven düşüşü olabilir. En azından bu bölgeler değil de biraz daha makul hedefler 21.500 dolar, 20.000 dolar bölge olabilir. Yani oralar potansiyel hedefler diye düşünmekteyim. Yani biraz daha şu anda Yükseliş beklemek mantıksız oldu arkadaşlar. Yani yükselen trend kırıldı. Yani burayı aşması biraz daha zor şu anda. Şu anda beklememiz gerekiyor. Yani en azından retest'i bekleyelim. Retest gerçekleştirsin. Yeniden düşüş trendleri başlayacaktır diye düşünmekteyim. Benim analizlerim bu şekildeydi. Anlık gelişmeler olursa video çekemesem bile Telegram'dan haber vermeye çalışırım arkadaşlar. Yorumlar, açıklamalar kısmından Telegram'a katılmayı unutmayın. Videoya destek olmak isterseniz bir like atabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.